96 7. dakika artık gözler hakemde. Her an son düdüğü çalabilir. Yine ceza sahası içi kalabalık. Yerden pas. Boş pozisyon Yasin.
Yapmayın. Beklemeyin.
Son anda. Kaleci Hasan Hüseyin.
Evet Hasan bravo. Hasan bravo.
Hiç bekletmedik.
Devam et. Hocam oyna.
Kontra atak. 5'e 2 yakaladık.
Hadi.
Hadi artık atalım.
Allah'ım.
Hadi atalım şunu.
Hadi ya.
Hadi atalım.
Lütfen.
Batuhan.
Lütfen Batuhan.
Batuhan. Batuhan.
Batuhan.
Batuhan pas ver. Pas ver. Halil İbrahim vurdu. Gol! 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 Gol!
İşte bu be.
Halil İbrahim Sönmez attı.
İşte bu be.
İşte bunun adı gol. İşte inanmak bu. İşte bu gol. Halil İbrahim Sönmez attı.
Oh.
Nefesim gitti. Gol attık işte.
Oh.
İşte bu kadar. 90 artı 6.
Oh.
90 artı 7.
Oh.
Hatta 8. dakika. İşte bu be. İşte bu gol be. 90 artı 6'da.
I'm a survivor. I'm a survivor.